Evet. Dur. Nasıl götüreceğim? Götür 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 götür. Hah, hah. Götür öbür tarafa da götür, aferin. Buraya yerine götüreceksin. Hadi. Şey mi alıyorsun? Hmm. Koş.
Çiğ tavuk, çiğ anne, tavuk.
Evet. Hah, güçlen. Evet. Güç aldık, güç aldık, güç aldık, güç aldık, güç aldık. Önden çek o engelleri. Engelleri çek. Bu taraftan güç alıyor. Bu taraftan.
Ben, ben.
<laughs> Çekil çekil abisi. Çekil abisi.
Götürme işte, çocuk buraya kadar getirdi ya.
Götürme, bırak. Götür, getiriyor buraya. Tam abiden de arkadan da sen it. Abi de sen it sen. Abi de sen it. Abi sen it. Ha, tamam, kaldır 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 kaldır. Kaldır, nasıl kaldıracaksın?
Deniz beni kaldır. Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Aa, kaldırdı.
Kaldır bakalım.
Beni bile kaldırıyor.
Kaldırabilecek mi?
Ben de Deniz kaldıracağım. Deniz ben de sana kaldıracağım.
<laughs> Tamam, bırak ha kardeşi, bırak kardeşi.
Gel gel gel. Gel kaldırayım.
Acıtacaksın şimdi bir yerini acıyacaksın.
Gel. Gel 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 gel. Gel kaldırayım. Gel. Kaldır.
Tamam, bırak kardeşini.
Ya Deniz abi ya. Lütfen.
Onu kaldır, kardeşini kaldırma sen, suyu kaldır. Suyu kaldır.
Kaldırdım.
Suyu kaldırır mısın Gökalp'cığım? Heh, o kardeşini kaldırmayacaksın, suyu kaldıracaksınız. Heh, birbirinizi kaldırırsınız. <laughs> Birbirinizi kaldırırsınız.
Havalanıyorum. Havalandım.
Kaldırdın mı abiyi? Kaldır abi, kaldır abi, kaldır abi. Madem o seni kaldırdı, sen de abiyi kaldır.
Havalandım, havalandım, havalandım.
Uuu. Kaldır abi, kaldır abi, kaldır abi. Kaldır abi. Arkadan et, arkadan et, kaldır abi. Abi kaldır, abi kaldır. <laughs> Evet. <laughs> Kaldır, kaldır, kaldır.
Kaldır beni.
Gerisi bana kaldı.